Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda banka yoluyla ons gümüş nasıl satın alırsınız bunu paylaşacağım. İlk öncelikle birkaç bilgi aktarayım. Arkadaşlar ons dediğiniz şey sizin bir ölçü birimi. otuz bir nokta bir miktarına tekabül eder. Bunu paylaştıktan sonra şimdi geçelim nasıl ons gümüş alabiliriz. Türkiye Finans'tan göstereceğim. Daha sonra da T F X Target yoluyla göstereceğim. İlk olarak buradan yatırım işlemlerine tıkladım. Daha sonra döviz ve kıymetli maden kısmına tıkladım. Bu sayfada arbitraj işlemlerine tıklıyorum. Daha sonra hesap seçeceğim. Dolarımı seçiyorum. Bakın bu videoda Türk lirasıyla bir işimiz yok. Biz dolar miktarımızı arttırmaya çalışıyoruz. Bunun bilgisini aktarayım. Dolar hesabımızı seçtik. Yani paranın çekileceği hesabı seçtik. Paranın aktarılacağı hesabı da buradan seçiyoruz. Yak kısmını seçtim. Artık buradan geliyorum. Ne kadar gümüş almak istiyorsam dolarla onun miktarını yazıyorum. otuz bir nokta bir grama miktarına tekabül ediyor demiştik sizlere arkadaşlar. Buraya geldim, yazdım. Daha sonra şuradan ileri kısmına tıklayalım. Daha sonra da devama tıklıyorum. Evet, sayfam açıldı. Benim hesabımdan şu an yirmi iki dolar altmış yedi sent çekilecek. Karşılığında otuz bir nokta sıfır dört miktarınca gümüş alacağım. sıfır virgül sıfır sıfır altısı vergiye kesilecek. Şu anda da bir gramın bir gram gümüşün karşılığı da yetmiş iki sent arkadaşlar. otuz bir nokta düz hesap söylüyorum. otuz bir gram gümüş alıyorum. Karşılığında yirmi iki dolar altmış yedi sent de veriyorum arkadaşlar. Onayla dersem ben bu şekilde gümüşümü, ons gümüşümü almış oluyorum. Şimdi gelelim bunu satarken ne yapacağız? Buradan tekrardan arbitraj işlemlerine tıklıyorum. Bu sefer paranın çekileceği hesaba yak kısmını işaretliyorum. Tam tersi. Şimdi de dolar işaretliyorum aşağıya da. Buradan satarken ne kadar satmak istiyorsam onu bize aldığımızı düşünelim. otuz bir nokta bir gramı. otuz bir diyeyim ya, kafa karışıyor. otuz bir gramı aldığımızı düşünelim. Yazdım. Daha sonra devama tıklıyorum. Ve bakın sizin de gördüğünüz üzere hesaba aktarılacak tutarı, hesaptan çekilecek yani satılacak gümüş miktarını görüyorsunuz. Bu şekilde de arkadaşlar ons gümüşlerinizi tekrardan dolara çevirebilirsiniz. Şimdi gelelim T F X Target'te bu nasıl yapılıyor? Evet, T F X Target sistemine girişimi yaptım. Bir bilgilendirme paylaşayım. Arkadaşlar gümüş dolar paritesini bulamazsanız buradan düzenle kısmından pariteyi buraya ekleyebilirsiniz sayfaya. Şimdi geldim. Gümüş dolar paritesini buldum. Al kısmına tıkladım. Buradan mesela alınacak miktara ne kadar yazalım? bin gümüş yazalım. bin gram.
Tabi sınır vardı. Bunu söylemeyi unuttum. Ben de hatırlamış oldum bu şekilde. üç bin arkadaşlar. T F X Target'te sınır var. üç bin gram gümüş alabiliyorsunuz. Biz bunu o zaman dört bin yapalım. dört bin yazdım. Karşılık değeri iki bin sekiz yüz doksan bir dolar yirmi sent. Karşılığında vergisi de var bakın. sekiz gram gümüş de vergisini kesmekte. Aşağıdan kilidimi kaldırıyorum. Al kısmına tıklarsam ben bu şekilde dolarla gümüşümü almış olacağım. Daha sonra da satmak istersem bu sefer de sat kısmına tıklayacağım. Mesela dört bin vardı. Buradan dört bini yazdım. Aşağıdan değerini ve vergi tutarını yine görüyorsunuz. Sonra da kilidi kaldırırsam, sat dersem bu şekilde de arkadaşlar tekrardan ben dolara dönmüş olurum. Şu bilgiyi de aktarayım. Hemen ufak bir oynaklıkta kar edeceğinizi, elde edeceğinizi düşünmeyin. Çünkü algısı var, vergisi var, alış satış arasındaki fark var. Lütfen kurbanınız olayım, burayı kaldıraçlı işlemlerle karıştırmayın ve lütfen de olabildiğince o piyasalardan, kaldıraçlı piyasalardan uzak durun. Ocaklarınızı söndürür. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.